Kıymetli Bucalılar, trafikte beş noktada devrim yaratacak bir hamleyle trafik sorunumuzu yüzde elli rahatlatacak bir çalışmamız var. beş nokta neresi kıymetli Bucalılar? Heykel Meydanı, Eski Çevik Bir Meydanı, Üçkuyular Meydanı, Dokuz Çeşmeler, Kasaplar. Şöyle bir daire çizdiğimizde bu beş noktada günün belirli saatlerinde ciddi bir trafik yoğunluğu oluşuyor. Biz de o trafiğin yoğun olduğu saatlerde drone uçurduk ve hangi araç hangi mesafede ne kadar sayıda trafikte zaman kaybediyor onun sayısal verilerini ve envanterini oluşturduk. Ardından Buca'nın eski yerleşim alanı olduğundan dolayı çizdiğimiz dairenin aksı orada yol genişletmesi ya da battı çıktı yapabilecek bir fiziki şartlar olmadığı için oranın en güzel çözümü doğru bir tek yön aksını kurgulamak. Doğru bir tek yön aksını kurguladıktan sonra animasyon üzerinden aynı araçları ve sayısal verileri yürüttüğümüzde yaklaşık yüzde elliye yakın zamandan bir tasarruf oluyor. Önümüzde ortalama sekiz yüz yirmi gün sonra Buca metrosu faaliyete geçmiş olacak. Buca metrosu faaliyete geçtiğinde bizim oluşturduğumuz doğru bir tek yön aksıyla ikisi birleştiğinde Buca'mızda trafik problemi tamamen ortadan kalkmış olacak.